Selam sevgili gençler. Bu videomuzda sizlerle beraber cebirsel ifadeleri işleyeceğiz. Seneki cebirsel ifadelerin başlangıç konusudur. Lütfen kaçırmayalım. İçerisinde bilinmeyenlerin, yani A, B, C, X, Y, kare, üçgen, daire gibi harflerin ya da şekillerin olduğu matematiksel cümlelere biz cebirsel ifadeler, cebirsel ifade diyoruz. Tamam mı? Cebirsel ifadeler diyoruz. Kullanılan harfler ya da şekiller sayıları temsil ediyor bize ve biz bunlara değişken diyoruz. Değişken yani bilinmeyen anlamına geliyor. Tamam mı? Şimdi bir sayının iki katı derken bir sayıyı bilmediğim için iki çarpı x şeklinde kullanacağız. Bunu birleştirip iki x şeklinde de yazabiliyoruz artık. Ecrin'in tokalarının beş fazlası deyince Ecrin'in tokalarına t dersem şayet beş fazlası dediğim için buna ne ekleyeceğim? beş ekleyeceğim. Seçil'in cevizlerinin iki katının yedi eksiği dediğinde Seçil'in cevizlerine c dersem şayet iki katı ne olur? iki çarpı c olur. yedi eksiği de bundan yediyi çıkarırım. Yani iki c eksi yedi olur. Alp'in arabalarının beş eksiğinin üç katı dediğinde Alp'in arabalarına A dersem şayet ilk önce beş çıkaracağım. beş. Bakın burası çok önemli. Alp'in arabalarının üç katını istemiyor bizden. üç, beş eksiğinin üç katını istediği için parantez koyup bunu üç ile ister soldan ister sağdan çarpacağız. Emre'nin kalemlerinin sayısının yarısı diyorsa kalemlere K dersem bunu K bölü iki olarak göstereceğiz. Cemal'in silgilerinin bir fazlasının yarısı diyorsa Cemal'in silgilerine S diyelim örneğin. Bir fazlası nedir? Artı birdir. Yarısı dediğimde S'nin değil, yani sadece silgilerin yarısını değil hepsinin yarısını istediğim için şu şekilde yazmam gerekecek. Eğer bir cebirsel ifadenin içerisinde artı ya da eksi işaretleriyle birbirlerinden ayrılan ifadeler varsa biz bu ifadelerin her birine terim diyoruz. Tamam. Her bir değişkenin başındaki çarpım olarak duyan, duran sayıya da katsayı diyoruz. Şöyle yazalım, katsayı. Aslında katsayı dediğimizde aklımıza hemen burası sayıymış diyeceksin. Yani cebirsel ifadesini, pardon, cebirsel ifadenin içerisinde kaç tane sayı varsa hepsini yazacaksın. Şimdi aşağıdaki örneği inceleyecek olursak buradaki cebirsel ifade için terimler. Terimlere bakalım şimdi. Bir tanesi dört x ilk terimim. Daha sonra eksi yediye işaretle beraber almayı unutmayın. İsterseniz bunu artı beş z olarak alabilirsiniz. İsterseniz beş z olarak alabilirsiniz. Biliyorsunuz pozitif sayılarda başa artı yazsak da oluyordu, yazmasak da oluyordu. Bir de burası ne olacak? Eksi yirmi dört olacak. Değişkenlere bakarsanız şayet kullanılan harf ya da şekil ne var? Bir x var.
Bir de y var, bir de z var şeklinde kullanacağız. Katsayılarda burada gördüğüm sayıların hepsi, yani biri dört, biri eksi yedi, tabi işaretlerle alıyoruz. Biri beş ve birisi de eksi yirmi dört olacak. Sabit terim ise burada değişkenini göremediğimiz terimlere sabit terim diyoruz. E, o halde burada yirmi dördün değişkenini, eksi yirmi dördün değişkenini göremediğimiz için bunun da sonucu eksi yirmi dört olacak. Buradaki tablomuzu dolduracak olursak bakın neler diyor. Şimdi burada cebirsel ifadelerimiz var. Terimler, katsayılar, sabit terim ve terim sayısını sormuş bize. Şimdi terimlerimiz bir tanesi dört x iken şöyle yazalım. Bir tanesi eksi bir olacaktır. Katsayılar ise burada gördüğüm sayıların hepsi, yani biri dört iken biri eksi bir olacaktır. Sabit terim e, değişkenini görmediğimiz, mesela bunun değişkeni x ama bununkini bilmediğim için sabit terimim eksi bir olacaktır. Terim sayısı da bir, iki. Bakın buraya da zaten iki tane yazdım. iki tane terimimiz vardır diyebileceğiz. Şimdi buna baktığımızda ise terimlerimizin bir tanesi x bölü ikidir. Bir tanesi y'dir. Bir tanesi de beştir. Katsayılar ise bunun başında gizli bir olduğundan dolayı biri bir bölü ikidir. Bunun da başında gizli bir olduğundan dolayı bir tanesi birdir. Bir tanesi de nedir? beştir. Sabit terim değişkeni olmayan, yani göremediğimiz beştir. Terim sayısı ise bakın bir, iki, üç tane yazdım buraya. O halde buraya da üç diyeceğiz. Şimdi bir alttakine bakacak olursak burada ise terimlerimiz bizim. Biri beş x'tir. Sonra birisi eksi yedi y'dir. Birisi de z'dir. Şimdi terim sayısı kaç tane? üç tane. Bunu hemen yazabiliriz. Katsayılar ise gördüğümüz sayıların hepsi biri beş, birisi eksi yedi. Bunun da başına gizli bir olduğu için birisi de artı bir olacak. Şimdi sabit terim değişkeni olmayan bir terim yok burada. O yüzden e, buraya sıfır yazacağız. Tamam, olmadığı için buraya sıfır yazacağız. Burada terimler yedi y'dir sadece. Katsayı başındaki yedidir. Sabit terimim sıfırdır değil mi? Artı sıfır yazabilirim sonuçta. Terim sayısı da kaç tanedir? Bir tanedir diyebiliriz. Daha sonra burada bir tane terim vardır. O da beştir. E katsayı beştir. Sabit sayı beştir. Terim sayısı da kaç tanedir? Bir tanedir diyebiliriz. Burada üç tane terim vardır. Bir tanesi dört a, bir tanesi eksi on iki b, bir tanesi de eksi üçtür. Katsayılarımız ise dört, eksi on iki ve eksi üç olacaktır. Sabit terimim üç olmakla beraber üç tane de terimimiz vardır diyebiliriz. Buradaki terimler x var, y var, z var, bir de dört var. Katsayılar bunların her birinin başında gizli birer bir olduğu için bir, bir, bir ve de dörttür. Sabit terimimiz artı dörttür. Kaç tane terimimiz var burada? bir, iki, üç, dört tane de terimimiz var diyebiliriz.
Şimdi de aşağıda verilen cebirsel ifadeleri istenilen sayıya göre hesaplayalım demiş. Şimdi hadi yazalım. Mesela birinci ifadede ne diyor bize? iki x eksi beş diyor. Burada x yerine yedi yazacakmışız. Buradaki iki x demek x ile ikiyi çarpacağız. Yani aslında x yerine yediyi yazarsam yedi ile ikiyi çarpacağım. Daha sonradan bundan beşi çıkaracağım. İşlem önceliğine tabii ki burada dikkat ediyoruz. Yani on dörtlüğü yazıp ondan sonra beşi çıkarıp sonucu dokuz olarak buluyoruz. Burada ise yapmam gereken şey y yerine dört yazmak. beş parantezinde dört eksi bir yazıyoruz. Buradaki gizli bir çarpma var bakın. Yani beş ile dörtten biri çıkarıp üçü çarpıyoruz. Yani ne çıkıyor burası da? on beş çıkıyor. Burada ise a yerine altı yazıyoruz bakın. altı bölü iki artı dört oluyor burası. Daha sonra altıyı ikiye bölmem lazım. İlk etapta üç olarak bulacağım. Sonra buna dördü ekleyip sonucu yedi olarak hesaplamış olacağım. Burada ise bir alttakinde ise m yerine beş yazıyorum. Hemen sekiz parantezini açtım. Burada bakın çarpmayı yazmış zaten, burada çarpma var. M yerine beş yazarsam beş eksi iki oldu. Artı buradaki m yerine de beş yazarsam bir de beş oldu. Şimdi işlem önceliğini kullanacağım tabii ki. Burası sekiz çarpı beşten ikiyi çıkarırsam üç. Yanında da artı beş var. Şimdi çarpma işleminin önceliği var. sekiz kere üç yirmi dört oldu. Bir de beş eklersem buna yirmi dokuz şeklinde bir sonuç elde etmiş oldum. Alttakine bakacak olursak burada x yerine üç, y yerine dört yazacakmışız. Şimdi dört çarpı demek ki x yerine üç yazacağım. Artı üç çarpı y yerine de dört yazacağım. Bir de yanında eksi sekiz var. Çarpmanın tabii ki önceliği olduğundan dolayı dört kere üç on iki. Artı üç kere dört on iki. Tekrar eksi sekiz dedik. İlk önce şöyle buradaki toplamayı yapalım. yirmi dört. yirmi dörtten şimdi sekizi çıkaralım ve on altı olarak bulalım sonucumuzu. Bu sayfamızda da bakın cebir, cebir karoları var. Cebir karoları dediğimiz ifadeleri merak etmeyin, ezberlemek zorunda değilsiniz. Her soruda kendine has ayrı ayrı cebir karosunu böyle tanımlar. Mesela burada demiş ki bu x olsun, bu da iki olsun demiş. Öyle değil mi? Mesela burada kaç tane x var? üç tane. O halde üç x yazmalısın. iki, iki daha dört olduğundan dolayı artı dört diyebiliriz burada. Yani her soruda kendine göre bir tanımlama vermek zorundadır. Ona göre de şekilleri isimlendiririz. Matematiksel ifadelere dönüştürürüz. Mesela burada bir tane x var ama üç tane iki var. iki, dört, altı diyeceğiz mesela buraya. İşte burada bir, iki, üç, dört tane x olduğu için dört x diyeceğiz. Yanında bir tane iki var. O yüzden buna artı iki diyeceğiz. Burada da bir x var, bir de iki var. O halde x artı iki şeklinde yazacağız.
Bu sayfamızda ise diyor ki aşağıdaki çokgenlerin çevrelerini hesaplayalım. Tabii bunların çevrelerini hesaplayabilmem için bana mesela x eşittir on için demiş. Yani yerine yazalım. ondan bir çıkarırsam burası dokuz. ondan iki çıkarırsam burası sekiz. ona üç eklersem burası on üç olur. Yani çevre için o zaman on üçü, sekizi ve dokuzu da toplamalıyım. Yani şöyle yapabilirim. on üç artı şu ikisinin toplamı on yedi oluyor. Buradan da çevremizi otuz olarak hesaplamış oluyoruz. Burada ise A yerine beş yazacağım. beş yazarsam şayet burası sekiz olur. E burada sekiz olur. Demek ki bu bir kare. Şöyle sekiz sekiz dedik şunlara. O zaman çevremiz dört tane sekizin çarpımından otuz iki olarak hesaplanacak. İzlediğiniz video ile ilgili soru çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ardından sıradaki videoyu izleyerek konu bütünlüğünü sağlayabilirsiniz. Dersimi beğendiyseniz beğene basmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum.